Dünya neden dönüyor?
Ben öğretmenim.
Kalbim nasıl çarpıyor?
Ürünü insan olan, geleceğe ışık tutan, kimi güldüren, kimi düşündüren, öğrencilerini evlat bilen, işte o benim.
Ben öğretmenim. Baş öğretmen Atatürk'ün izinde bilimle, fenle yolunu çizen, gösterdiği hedefe yılmadan sabırla yürüyen. İşte o benim.
Ben öğretmenim. Minik kalplerde taht kuran, cehalete karşı duran, yeri geldiğinde ip atlayan, yeri geldiğinde top oynayan, ruhunda hep çocuk kalan, işte o benim.
Ben öğretmenim. yirmi dört Kasımlardan usanan, tatilleri kıskanılan, işi kolay sanılan, oysa evde bile çalışan, yapıştırıcı ve makasla bir ömür yaşayan, işte o benim.
Ben öğretmenim. Küçük adımlarla büyük hayaller hedefleyen, çalışıp didinip üreten, ufka giden yol, medeniyete açılan kapı, tükenmeyen mum var ya, işte o benim.
Ben öğretmenim. Bazıları doktor olurum, bazıları oyuncuyum. Öğrenmeye aç bir öğrenciyim. Sınıftaki baba ya da anneyim. Bir bakmışsınız önlük diken terziyim. Sınıfa girince kendini unutan işte o benim.
Ne mutlu Türk'üm diyene.